Fatmagül, niye konuşmuyorsun benimle?
Git başımdan. Sen de bana yalan söyledin.
Hayır.
Beni bulduğunda orada olduğumu kim söyledi?
Kızım ben ot topluyordum.
Yalan söylüyorsun. O söyledi değil mi?
Hayır, yemin ederim.
Abla bir halt ettim, git temizle dedi.
Olur mu öyle şey? Ben her sabah koy koy dolaşıp ot toplarım. O gün de tesadüfen.
Yalan söylüyorsun. Hepiniz yalancısınız. Allah hepinizin cezasını versin.
Bak Fatmagül, ben başından beri hep senin yanındayım.
Ne oluyor? Tamam çekil.
Bak, ben sonradan öğrendim neyin ne olduğunu. En büyük şoku ben yaşadım.
En büyük şoku ben yaşadım. Ben, ben. Hala yaşıyorum. Ömrümün sonuna kadar da yaşayacağım. Hastanede, karakolda hepiniz kendi derdinize düştünüz. Sen de onu savundun.
Ben onu savunmadım, ben yapmadım dedi bana.
Allah onu kahretsin. Allah hepsini kahretsin.
Fatmagül.
Gitme kızın üstüne.
Duydum. Yaşaranların itleri de vardı değil mi Fatmagül? Ha?
Meryem Hanım, oğlunun pisliğini başkasının üstüne bulaştırma.
Ben duydum. Konuşturmuyorsun kızı. Susturuyorsun. Allah hepsinin cezasını versin dedi.
Hepsi derken Mustafa'yı kastetti o. Mustafa intikam peşinde. Hapislerde sürüneceğini bile bile yola düştü, onu söylüyor. İşte Kerim'e bu yüzden boyun eğdi ya.
Neredeler?
Dere kenarına gittiler ama bilmiyorum neredeler.
Dur ben bakayım.
Sen dur. Ben bakarım. Geliyorlar zaten. Geliyorlar. Mukaddes neredesiniz ya?
E hiç dereye baktık.
Alo. Alo.
Sen Kerim misin?
Evet.
Fatmagül bak boyalar da geldi.
Kimsiniz?
Benden aldıklarının hesabını vereceksin.